Nedenmiş o? Bunları sonra konuşalım, olur mu?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ömer dizisinde her şey birbirine girdi diyebiliriz arkadaşlar. Diziye dahil olan Gamze'nin eski kocası ortalığı birbirine kattı. Hem Gamze'nin ailesine hem de Gamze'ye ve Ömer'e zarar vererek Gamze'nin çocuğu Tuna'yı alıp Amerika'ya götürüyor. Peki bu yolculuk gerçekleşecek mi? Yeni yani Gamze ve Tuna Amerika'ya gidecek mi? Biliyorsunuz arkadaşlar, Tuna'yı kandırarak kendi safına çeken Haluk böylece Gamze'yi de kendisine muhtaç etmeye kalktı. Eğer Tuna Amerika'ya götürürse Gamze de peşinden gidecektir arkadaşlar. Ömer dizisinde yeni sezonda bir zaman atlamasıyla başlaması bekleniliyor. Ben arkadaşlar diğer yandan da biliyorsunuz Ömer'in babaannesini yere iterek kafasını yere çarpmasını sağladı Haluk. Peki Ömer'in babaannesi bu kazadan kurtulabilecek mi? Ömer dizisi sevenlerin en çok merak ettiği konu bu arkadaşlar. Babaannenin ben yaşayacağını düşünüyorum ama tekerlekli sandalye ile bundan sonraki hayatını devam ettirecek gibi gözüküyor. Ailenin Ömer'e tepkisi ise çok sert olacaktır. Ailesinin başına böyle bir tarz olayı yaşattığı için ailesi Ömer'i hiçbir zaman affetmeyecektir. Özellikle babası, anlayacağınız arkadaşlar, Ömer ve Gamze'yi yeni sezonda büyük zorluklar bekliyor. Ama Ömer Gamze'den hiçbir zaman vazgeçmeyecektir. Ama bu ikili de hiçbir zaman birlikte mutlu olamayacaklar diye düşünüyorum. Peki sizler Gamze ve Ömer mutlu olsun istiyorsanız videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Ömer dizisine ait yeni detaylar geldikçe kanalımdan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler bu tarz videolar her zaman gelsin istiyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.